Bir zamanlar denizin tam ortasında büyük bir kayalığın üzerinde bir deniz feneri vardı. Bu fener yalnızca denizcilere yol göstermekle kalmaz, aynı zamanda ay ışığını toplayarak geceleri yıldızlar kadar parlardı. Ancak bir gün fenerin ışığı aniden söndü. Denizciler yollarını kaybetti, köydeki herkes endişeye kapıldı. Bu köyde yaşayan küçük bir kız olan Lira, deniz fenerinin sönen ışığını yeniden yakmak için yola çıkmaya karar verdi. Lira'nın en sevdiği yoldaşı bilge bir martı olan Piri'ydi. Piri eski hikayeler anlatır ve denizde ne varsa her şeyi bilirdi. Lira, Piri'ye dönerek fenerin ışığını neden kaybettiğini bulmamız lazım. Köyümüzün buna ihtiyacı var, dedi. Lira ve Piri deniz kıyısındaki fenerin yolunu tuttular. Fenerin kapısını açtıklarında içeride rüzgarın uğultusundan başka bir şey duymadılar. Ancak yukarı çıkan taş merdivenlerin üzerinde parlayan küçük bir iz gördüler. Lira izleri takip ederek en üst kata çıktı. Fenerin kalbinde eskiden ışık saçan dev kristalin yerinde olmadığını fark etti. Tam o sırada bir ses yankılandı. "Kristali mi arıyorsun?" dedi ince bir ses. Lira sesin geldiği yöne döndüğünde ışık saçan minik bir balık gördü. Balık fenerin içinde uçuyormuş gibi süzülüyordu. "Ben gece balığı. Kristal çalındı. Onu geri getirmek istiyorsan ay ışığının düştüğü yere gitmelisin," dedi. Lira ve Piri gece balığının rehberliğinde deniz kıyısından ilerledi. Ay ışığının en parlak olduğu bir koyda kristali bulmaları gerekiyordu. Yol boyunca güçlü dalgalarla karşılaştılar. Rüzgar saçlarını savurdu ama ikisi de vazgeçmedi. Sonunda ay ışığının suya düştüğü koyun tam ortasında deniz üzerinde yüzen bir taş platform buldular. Taş platformun tam ortasında kristal duruyordu. Ancak kristali koruyan bir su ejderhası vardı. Ejderha, "Bu kristal burada kalmalı, deniz benim evim ve kimse burayı aydınlatmaya hakkım yok," dedi. Lira cesurca öne çıktı. "Ama bu kristal denizdeki herkesin yolunu bulmasını sağlıyor. İnsanlar ve deniz bir arada yaşayabilir. Kristali geri verirsen biz de denizi koruyacağız," dedi. Ejderha Lira'nın kararlılığına hayran kaldı. "Eğer dediğin gibi insanlık denizi koruyacaksa kristali geri alabilirsiniz," dedi ve kristali Lira'ya uzattı. Lira kristali alıp fenerin tepesine geri götürdü. Kristali yerine koyduğunda fener yeniden parladı. Ay ışığı kristale yansıyarak gökyüzünü aydınlattı ve denizciler yollarını bulmaya başladı. O günden sonra köyde kimse denizi kirletmedi ve herkes denizle dostça yaşamaya söz verdi. Lira ve Piri'nin cesareti köyde nesiller boyunca anlatılan bir hikaye oldu.